Kimi horon oynadı, kimi çifte telli. Türkiye seçim zaferini kutlamak için sokağa döküldü.
Ümmet kazandı. Elhamdülillah.
5 aydır biz rahat uyku uyumuyorduk. İlk defa bugün bir rahatça uyuyacağız.
Coşkunun ilk durağı Ankara'ydı. AK Parti Genel Merkezi önünde on binler toplandı.
Çok şükür bugünleri gördük. Bugün bizim bayramımız.
Partililer şarkılar ve sloganlarla zaferin tadını çıkardı. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun balkon konuşmasını beklerken heyecan doruğa çıktı.
Ve beklenen an geldi. Saatler 01'i gösteriyor. Başbakan Ahmet Davutoğlu tarihi konuşmasını yapmak üzere AK Parti Genel Merkezi balkonuna çıktı.
İstanbul'daki kutlamaların adresi AK Parti il binası oldu. Partililer konvoylarla binanın önüne geldi.
AK Parti sandıktan büyük bir zaferle çıktı. Partililer sokağa döküldü. Şu anda İstanbul AK Parti İl Başkanlığı'nın tam önündeyiz. Burada büyük bir coşku, büyük bir heyecan var. Partililer seçimin sonuçlarını kutluyor.
Zafer bizim, zafer Müslümanlarındır. Bitti daha, bitti. Çok şükür, çok mutluyuz.
Coşkulu kalabalık seçim zaferini sloganlarla kutladı. Havai fişekler peş peşe patladı.
Allah bütün milletimize razı olsun. Her zaman her yerde Recep Tayyip Erdoğan.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Sen ben demeden biz dediğimiz, birlikte Türkiye olduğumuz yarınları birlikte yarınlara ulaşalım diyor. Hepinize teşekkür ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Üsküdar'da da sevinç gösterileri vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kısıklı'daki evinin önünde toplanan İstanbullular zaferi böyle kutladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketi Rize'de Cumhuriyet Meydanı doldu taştı. Rizeliler yağan yağmura aldırmadan horon oynadı. Başbakan Davutoğlu'nun memleketi Taşkent'te de bayram havası vardı. İlçe sakinleri Taşkent Belediyesi önünde toplandı.
İşte Başbakan! İşte Taşkent! İşte Başbakan!
Başbakan Davutoğlu'nun halası Nilüfer Özden'in evi sabaha kadar ziyaretçilerle doldu taştı. Nilüfer Özden, Başbakan yeğenini telefonla arayarak tebrik etti.
Ahmet'im, o duvan dolu tebrik ederim kuzum. Boy, nerelerdeyim bildiğin yok sen, ben uçuyorum göklerde.
Antalya'da zafer coşkusu caddelere taştı. Alanyalılar AK Parti Antalya Milletvekili Sena Nur Çelik'le birlikte yüzlerce araçlık konvoy oluşturdu.
Asyörük kızı! Kadınların ve gençlerin gurur kaynağı! Sayın Sena Nur Çelik!
AK Parti Antalya Milletvekili seçilen Sena Nur Çelik partililere seslendi.
Kazanan demokrasidir. Kazanan kardeşliktir.
Birliktir, kazanan huzurdur. Ülkemizin bu kritik döneminde oylarıyla iradesini ortaya koyan milletimize ve değerli hemşerilerimize şükranlarımı sunuyorum.
Ordu, Trabzon, Bursa, Kayseri, Malatya, İzmir ve diğer şehirlerde kutlamalar gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam etti.